Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de yine başka bir devletle bir tarihini konuşacağız arkadaşlar. Bu devlet de e, Asur İmparatorluğu olacak arkadaşlar. Asur Devleti olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Asur e, eski, yeni, orta ve e, eski çağ, yeni çağ, Orta Asur olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar. E, Asur'u arkadaşlar, Asur e, öncelikle e, milattan önce iki bin yirmi beş ve bin altı yüzlü, yani pardon, altı yüz on ikili yıllara kadar Asur bir imparatorluk olarak hüküm sürmüştür arkadaşlar. Ee, yani bir, bin altı yüz elli yıldan fazla, milattan sonra da fazla iki bin yıla kadar sayılıyor ama milattan sonra bir imparatorluk yoktu arkadaşlar. Asur Devleti e, arkadaşlar e, İran'ın kuzeyinde kurulmuştur öncelikle bu devlet. E, Tunç Çağı da o dönemlerde bu devlet kurulmuştur. Demir Çağı'na kadar uzanmıştır arkadaşlar Asur Devleti. Bu Asur Devleti'nin e, çok uzun süreli bir imparatorluğu vardır arkadaşlar. Buna değineceğiz. Ve e, daha başka özellikleri var. Tarihinin en güçlü imparatorluğu vardı arkadaşlar. Asur tarihte en güçlü imparatorluk olarak kayıtlara geçmişti. E, sınırları aşağı Mezopotamya geçersek Mısır ve Güneydoğu Anadolu, Mezopotamya'nın hepsini almıştı. Yani şöyle bakarsak şimdiki Adıyaman sınırları içerisindeydi Asur'un. En büyük toprak genişlemesi milattan önce bin ve altı yüzlü yıllarda, bu dört yüz yıllık bir e, sürece denk gelmiştir arkadaşlar. E, Asur'u bağımsız, asıl, asıl bağımsız yapan arkadaşlar Asur Bal, e, Balit'tir. E, Asur ismine gelecek olursak da Asur isminin anlamı e, tanrıların lideri demekmiş arkadaşlar. Asur'un tanınmış hükümdarları Aldet Minar, Elnenin Minar, birinci Salmanasar, e, Birinci Salmanasar ve e, Asur'un e, Asur'un en parlak dönemini yaşatan Nasirpal de unutmamak gerekiyor. Arkadaşlar gel görelim ki Asur Devleti çok zalim bir imparatorluktu. E, fethettiği yerleri öncelikle fetheder, aklımıza gelmeyen işkenceler yaparlardı. Kadın çocuk demeden e, derilerini yüzerlerdi arkadaşlar. E, erkekleri tecavüz eder, hadım ederlerdi. Akla gelmedik zalimlikler vardı arkadaşlar. Bu da Asur'un çok zalim bir imparatorluk olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Anlattığımız gibi İran, İran kuzeyinde oluşmuş bir yerdir. Güneyde İran ve Mısır topraklarına kadar büyük bir imparatorluk kurdular arkadaşlar. Lidyalılardan elli sene önce bu imparatorluk parayı buldu. Onlarda da aynı şekilde arkadaşlar zina, hırsızlık suçtu. Kol kesilirdi. Çeşitli vücudun çeşitli yerleri kesilirdi ve idam e, edilirdi arkadaşlar. Şöyle bakarsak Asur İmparatorluğu biraz karışık bir yere geliyor. Bunun nedeni arkadaşlar yani eski, yeni ve orta olarak Asur İmparatorluğu arkadaşlar üçe ayrılmış. Yani yıkılıp tekrar gelişmiş, tekrar bir imparatorluk olmuş. Çünkü zaten böyle çok uzun süreli bir imparatorluk haline gelmişti arkadaşlar Asur Devleti. Asur Devleti arkadaşlar yani gerçekten de şöyle bu Urartularla bir savaşı var. Zaten en en fazla savaştıkları ülke Urartular. Van'ın kuzeyinde hüküm süren Urartulardır. Bu e, devletle savaşırken arkadaşlar bu devlet kesinlikle teslim olmamıştır Asur'a ve Urartu Asur Savaşı da arkadaşlar e, büyük bir savaş olmuştur ve Asur burada kazanmıştır bu savaşı ama işte gelin görün ki Urartu devletinin egemenliği altına almışlardır. Metler gibi, Mitanlar gibi ama işte e, bu devleti de çok zalimce bir şekilde fethetmişler. Halkına zulmetmişlerdir arkadaşlar Asur ve e, zaten bu Ee, özellikle bu teslim olan ülkeleri bile aynı şekilde zulmetmişlerdir arkadaşlar. Aslında bunun nedenlerini toplarsak, şöyle bir bakarsak arkadaşlar, e, Asur'un toprak genişlemesinde bu devletler vergilerini vermedikleri vakit, şimdi çok fazla da bu Asur çok e, Ninova ve diğer şehirler gibi çok başkent değiştirmiştir. Ve bu vergilerini vermeyen bu ülkelere sefer düzenlemek çok zor oluyordu. Ve burada bunlara bu gözdağını veriyorlardı. Tekrar gelip buralara, çok çünkü uzak geliyordu ona, buralara onlara e, tekrar bir e, sefer düzenlememek için. Ama tabi bu da zalimliğin e, mazereti olamaz arkadaşlar. Asur bayağı bir zalim bir imparatorluktu diyebiliriz arkadaşlar. As Asurların arkadaşlar yıkımına gelmeden önce Asurlar e, milattan sonra iki yüz kırklara kadar hüküm sürmüş bir imparatorluktu. E, Babil de aynı şekilde önemli şehir, şehirlerinden de arkadaşlar. Ninova gibi, Ur şehri gibi, diğer şehirler gibi. Zaten bunlar hepsi Sümerlerden kalma kültürler, şehirlerdi arkadaşlar. Ee, zaten e, yukarı Mezopotamya'ya tamamen hakim olmuşlardı arkadaşlar. Ama işte e, Asurlar da her devlet gibi yıkılma durumları oluyordu arkadaşlar. Gelin görün ki bu yıkılmaları da tabii ki kaçınılmazdı. Asurların içinde yüzyıllardır yaşayan Mitanniler ve Medler Asurları arkadaşlar e, yıkmıştır. İmparatorluğunu zayıflatmıştır arkadaşlar. Zaten ondan sonra Asurlar e, altıncı milattan önce altı yüz on ikiye kadar hüküm sürmüştür ve ondan sonra zaten Asurlardan sonra arkadaşlar Babiller e, yerlerini alacaktır arkadaşlar Asurların. İranlarla çok önemli savaşları olmuştur. Mısır'a kadar da e, daha önce anlattığımız gibi topraklarını Asurlar arkadaşlar genişletmişlerdir. altı yüz on iki yılında bu devlet arkadaşlar e, yıkılmışlardır. E, tabii ki arkadaşlar yani on beş on altı asırlık bir e, devleti anlatmak şöyle bir on dakika on beş dakikaya mümkün değil ama biz elimizden gelene kadar size daha e, sıkılmadan daha eğlenceli bir şekilde bu tarihi anlatabilmek istedik size arkadaşlar.
E, zaten Demir Çağı'na kadar arkadaşlar Asurlar ilerlemiş bir devlettir arkadaşlar ve gerçekten de tarihin en büyük imparatorlarından biridir arkadaşlar. Asur Devleti parayı bulmada, kütüphanede her zaman öncülük etmişlerdir diğer imparatorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eee, Asur Devleti'nin tarihi de zaten bu kadar. Burada eee, cümlelerimizi bitirmeden arkadaşlar Asur'da en fazla ön plana çıkan e, kral e, Asur kralı ikinci. Nasirpal'dır. Bu dönemde gerçekten de çok parlak bir dönemi işaret eder arkadaşlar. Asurların en fazla toprak genişlemesi bu dönemde olmuştur. Milattan sonra bin ve altı yüz on iki yılları, yani dört asırlık bir durum var arkadaşlar burada da. Evet arkadaşlar, geldik e, Asur Devleti'ni de e, konusunun sonuna arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu şu on dakikalık on beş dakikalık videolar gerçekten de kısa görünüyor ama araştırması bir haftamızı iki haftamızı alıyor arkadaşlar. Çünkü çok önemli kaynaklardan bu videoları çekiyoruz. Böyle rastgele bu videoları çekmemeye çalışıyoruz. Elimizden gelene kadar önemli bilgileri aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, mesaj atmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.